Değerli arkadaşlar, şehir hastanemizdeki yaralılarımızı ve hastalarımızı şimdi ziyaret ettik. Adana bu süreçte hem bir lojistik üssü haline geldi, hem de sağlık açısından bütün deprem bölgesine hizmet vermeye çalışan bir merkez haline geldi. Burada gerçekten yedi gün yirmi dört saat esasına göre bütün sağlık çalışanlarımız, bütün hocalarımız insanüstü bir gayret gösteriyorlar. Hepsine buradan şükranlarımızı sunuyoruz. Yukarıda ziyaret ettiğim depremzede yaralılarımıza, hastalarımıza da sordum. Allah'a şükürler olsun, buradaki sağlık hizmetlerinde hiçbir aksama yok. Şimdiye kadar hava kuvvetlerine ait helikopterlerle yüz elli sorti yapılarak bizzat şehir hastanesinin tepesine inerek hastalar taşındı. yedi yüz helikop-, yedi yüz tane hastamız direkt helikopterle bu hastanenin üzerine indirilerek oradan direkt servislere indirildi. Yine karayoluyla ve çeşitli vasıtalarla bu hastanemize e, bütün deprem bölgesinden hastalarımız geliyorlar. Eğer çok e, burada kalması gerekenler burada tabii ki tedavi ediliyor. yedi gün yirmi dört saat esasına göre burada bir mesai var. Neredeyse hiç uyumadan bu mesai gerçekleştiriliyor. Onun dışında ağır travmatik bir problemi olmayanlar başka illere e, sevk ediliyorlar. Biz hastanenin içindeyken biraz önce üç yaşında bir evladımız yine helikopterle hastanenin tepesine indirilerek oradan e, servis alındı. Allah'a şükür daha iyi e, olacak. Şimdiye kadar bu şekilde çevreden üç bin sekiz yüz civarında hasta kabulü oldu. Tabii Adana Havaalanı bir lojistik merkez haline geldi. Buradaki ve Türkiye'nin her tarafındaki insanımızın organize ettiği yardım faaliyetleri için kendisi gönüllü çalışan arkadaşlarımız var. Burada her partiden belediye başkanlarımız, e, burada yine her kesimden insanımız el birliğiyle bu büyük felaketi atlatmamız için elinden gelen gayreti gösteriyor. Tabii bir yandan enkaz altındaki canları kurtarmakla ilgili bir gayret yoğun bir şekilde devam ediyor. Neredeyse bazı ülkelerin yüz ölçümünü aşan bir yüz ölçümünde meydana gelmiş bir deprem ve e, devletleri aşan bir e, felaketle ortaya çıkmış, bütün dünyanın acil koduyla yardım göndermeye çalıştığı bir büyük felaket e, söz konusu. Milyonlarca insanımız etkilendi. Tabii ki eksikler var. Tabii ki ulaşılması gereken e, yerler var. Ama dediğim gibi e, büyük bir gayretle bütün imkanlar seferber edilerek ve hakimiyet giderek daha yoğun bir şekilde sağlanarak önceliğimiz canlarımızı kurtarmak, yaralılarımızı tedavi etmek e, olmak üzere. Bunun yanı sıra tabii e, Artçı depremler devam ettiği için evlerine giremeyen insanlarımız var. Onların barınma, e, gıda, temizlik ihtiyaçlarıyla ilgili her gün hepimiz e, sahadayız. Kol kola bir şekilde devam ediyoruz. E, onlarla birlikte olmaya. E, burada birkaç konuya değinmek isterim. Birincisi, bu tek yağma olayları karşısında açık ve net söylüyorum, son derece acımasız olacağız. Böyle bir felaket söz konusuyken bu yağma işine girişenleri bir kere daha uyarıyoruz. Hayatları boyunca bu utançla yaşarlar. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Gereken tedbirleri alıyoruz ama buna rağmen bu tip girişimler olduğunda son derece kararlı ve son derece net davranacağımızın bilinmesini e, istiyorum. Diğer bir konu, çocuklarla ilgili olarak çok sayıda e, bir takım şer şebekeleri spekülasyon yapıyor. Burada çocuklarımız güven altında, sahibi herhangi bir şekilde sahiplenilmemiş ya da e, tek başına buralara sevk edilmiş çocuklarımız kararlı bir şekilde onlara sahip çıkılıyor. Öyle hastanelerde hani bu çocuklar sahipsiz kaldı, bunlarla kimse ilgilenmiyor, bunlar bir takım e, yabancıların ellerine düşerler gibisinden yaklaşımlar söz konusu. Bu konuda çok hassasız. Her bir çocuğumuz güçlü bir takiple, güçlü bir bakımla e, gözetim altında. İnşallah bu felaketi yine işte milletimizin, vatandaşımızın bu birlik duygusuyla aşacağız. Burada gördüğüm insanlarımızın depremzede, yaralı, enkazın altından çıkmış, onların gösterdiği tevekkülü, onların gösterdiği bu insani duyguları ömrümüz boyunca unutmayacağız. Kendisi enkazın altından çıkmış ama yan odadaki hastayı soruyor ya da komşusunu soruyor ya da diyor ki devletimizin başına bir şey gelmesin, biz iyiyiz diyor. Bunları hiçbir zaman unutmayacağız. Biz görevimizin ve sorumluluğumuzun farkındayız. İnşallah el birliğiyle bu büyük felaketi de atlatacağız. Sağ olun.